Akıl tek başına yaratanı bulabilir mi? Ne göz her varlığı görür, ne kulak her sesi işitir, ne de akıl her şeyi anlar. Her şey Allah'ın mülkü ve mahluku. Akıl ise o her şeyden sadece bir şeydir. Ve her mahluk gibi o da mahdut, sınırlı varlık. Henüz bir hücreyi bile tam olarak izah edememiş, genin şifrelerini çözememiş, mahiyetini anlayamamıştır. Öte yandan galaksiler sınır biçememiş, semanın azametini rakamlara dökememiş, kısacası insan akıllı henüz mahlukat dairesini bütünüyle anlamış değil. Bu haliyle kalkıp halikiyeti anlamaya, bu mukaddes sahada tahminler yürütmeye zorlanır. Kaldı ki akıl henüz kendi mahiyetinin bile cahilidir. Kendisinin yabancısı ve garibidir. Nasıl bir mahluk olduğu hakkında hiçbir fikir sahibi değildir. Akıl nedir? Nasıl çalışır? Duyu organlarıyla edindiği müşahedeler nelerdir? Hafızadan nasıl yardım alır? Elde ettiği neticeleri hafızaya nasıl gönderir? Bu ve benzeri nice sorular insanoğlunun meçhulü kalmaya devam etmektedir. Aslında aklın kendi mahiyetini bilmesi ve bilmemesi insan için bir irşat kapısıdır, büyük bir hidayet vesilesidir. Henüz kendini layıkınca bilmeyen bir aletin öncülüğüne fazla güvenmemek için bir ikaz ve işarettir. Hiçbir akıl kendi mahiyetini bilemez ve yine hiçbir akıl kendi varlığından da şüphe etmez. Bu ilahi hikmetin bir şifresidir. İnsan bu şifreyi çözerse ne bu alemin bir sahibi olduğundan şüphe eder ne de onun kutsi zatını anlamaya zorlanır. Cenab-ı Hakk'ın mukaddes zatı hakkında ortaya atılan bütün hayaller ve vehimler akıl mahluktur, Halik'ini ihata edemez hakikatına göz kapamanın bir tesiridir. Kendi varlığımızı düşünelim. Her bir ayrı mahiyete sahip, farklı işlerle meşgul, değişik özellikler taşıyan organlarımıza, gözümüze, kulağımıza, kalbimize, ciğerimize bir soralım. Ruhu nasıl bilirsin diye. Bu organlardan şuuru yerinde kullananlar der ki, o hepimizi idare eden ve hiçbirimize benzemeyen bir başka mahluktur. Onun hakkında ne konuşsak yalan olur. Onu neye benzetsek saçmalarız. Gülünç düşeriz. İkisi de mahluk oldukları halde beden ruhu anlayamaz, onun hakkında konuşmaktan sakınır. O halde bir mahluk, akıl, kendi halikini nasıl ihata edebilir? Onun mukaddes zatını nasıl görebilir, kavrayabilir, anlayabilir? İnsan aklı henüz mahlukat dairesini bütünüyle anlamış değil. Bu haliyle kalkıp yaratıcısını anlamak demek, Yunan mitolojisinde olduğu gibi abuk sabuk tanrılar, yaratıcılar ortaya çıkarmak demektir. Çünkü akıl gördüğünü izledecek, gördüğünden çağrışım kuracak, gördüğünden yola çıkacak. Ben 100 kiloyum, Tanrı da 1000 kiloyu kaldırır tarzında bir varsayım yapacak. İşte Zeus'lar, Atlantisler, Herküller, şunlar bunlar. Bütün hepsi aklın kullanarak yaratıcıyı izletmeye çalışmanın ne kadar saçma sapan bir netice vardığının bir işaretidir. Bir dahaki sualimiz, ruh var mıdır?